Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi P U B G oyuncumuza hoş geldiniz. Bugün e, birazcık enerji dolu değilim veya hoş bir karşılama yapamadım sizlere. Bundan dolayı çok çok özür dilerim. E, durum ortada, kurallara uymadığın için hesabın engellenecek, şu tarihte açılacak sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi bir. Şuna dua ediyorum. on yıl ban yemedim. Yeseydim çok büyük problemler yaşayabilirdim. Severek oynuyorum. Bakın altını izliyorum. Severek oynuyorum. Şunu anlamıyorum. Hile kullanan bir mobil veya biri neden ban yemiyor da neden ben ban yiyorum? Ben hiçbir şekilde hile kullanmıyorum. Yani rank kasıyorum. Sabah akşam yatmıyorum. Ranka fazla önem verdim bu sezon. Hedeflerim vardı. Bu sabah telefonuma birkaç tane mesaj geldi. Ee, Venom da var bu arada. Hoş geldin Venom. Sana hoş geldin demeyi unuttum.
Hoş bulduk.
Venom yazdı. Klanımdan, ekibimden birkaç kişi daha yazdı. Ben şaka maka yapıyorlardı diye düşündüm ama hesaba bir gireyim dedim. Sonuç bu. Ayrıntılar dediğimde Lali. Ne yaptığımı çok merak ediyorum. Bu zamana kadar bu oyunda da yaptığım en ufak bir hata bile yoktur diye tahmin ediyorum. Sizler de zaten yorumlarda belirtirsiniz. Yani benim P U B G'ye söyleyeceğim tek şey, emek veren insanları banlasınlar, rankımı sıfırlasınlar. Bak, rankımı sıfırlasınlar. Ama e, rank kasan, yanında hile olan, yani o buslayanı banlamasınlar ama gelip de dönüp fazla emek veren bir insana banlasınlar. Yalan atıyorsun, farklı bir hesaptan gösteriyorsun diyenler de olabilir. Ben onun hesabına girdim hızlı bir şekilde. Şeylerden bakmayacağım, arkadaşlıklardan bakmayacağım. elli dokuz sıfır elli dokuz elli kırk yazıyorum ve bronz beş. Bronz beş. Gayet başarılı. Bu seti bile çıkaralı daha yeni oldu yani. Daha siftahını yapamadık güzel bir şekilde. Rankım gördüğünüz gibi bronz beş. Bir şey demiyorum. Sessiz kalıyorum. Ne bileyim artık, ben anlamadım ki ya valla. Yani şuna şükür yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl veya on yıl bir yıl yemedim. Buna da şükür. Hesabıma yine koşacağım üç ay sonra. Rankı neden bronz beşe indirtiyorlar, ben onu anlayamadım. Ben bir şey demek istemiyorum. Sizlere bırakıyorum sözü. Yorumlarda belli edin arkadaşlar kendinizi. Ben derslerime girmeyip rank kasmaya çalışıyorum. Fatih olmaya çalışıyorum. Ve P U B G Mobile'ına gelip hileleri banlamayıp gelip de bana ban atması beni yoruyor arkadaşlar. Cidden yani bu insana koyuyor. Fazla hile açan var bu oyunda. Benim yani biz ranklarken karşımıza da çok hile geliyor. Bildiriyoruz. Rapor yemiyor. Bizi bildiren birkaç kişi olsa dahi, beni daha doğrusu, ben ban yiyorum. Ama ben hile kullanmıyorum.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir şey de diyemiyorum ama hesabımı böyle görünce cidden fazla işim acıyor. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu yirmi dakika veya bir gameplay olmayacak. Zaten siz bu videoyu perşembe günü izleyeceksiniz. Cuma günü de bir ekip arkadaşımın hesabından güzel bir one man squad çekmeye çalışırım artık. Hiçbir fikrim yok çünkü ne yapabileceğim hakkında. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.